İkinci sorumuz, İletişimin gerçekleşmesini öncelikle bir gönderici ile bir alıcının varlığına bağlamıştık. Bu iki öğe dışında bir iletişimde bulunan öğeler nelerdir bakalım. Evet, burada iletişim diğer öğelerini yazacaksınız. Gönderici kimdir? İleti kimdir? İletişimin öğeleri. Kanal nedir? Bağlam nedir? Alıcı nedir? Geri bildirim yani dönüt nedir? Siz iletişimin buradaki öğelerinin anlamlarını yazacaksınız. Göndericiyi tanımlayacaksınız, iletiyi tanımlayacaksınız, kanalı, bağlamı, alıcıyı, dönütü, geri bildirimi tanımlayacaksınız. on beş puanlık sorunuz. Şimdi yazmanız gereken şeyler nelerdir? Gönderici, duygu, düşünce ve istekleri aktaran kişi. İleti, göndericinin alıcıya aktardığı duygu, düşünce, istek ve mesaja denir. Kanal, göndericinin iletiyi alıcıya gönderirken kullandığı yol veya aracı denir. Bağlam, iletişim unsurlarının birlikte meydana getirdikleri ortama denir. Alıcı, duygu, düşünce ve isteklerin iletildiği, aktarıldığı kişi ya da topluluk. Geri bildirim, diğer ismi dönüt. Alıcının göndericiye verdiği her türlü yanıt. Bu şekilde hepsini tek tek cevaplandıracaksınız. Bu sizin on beş puanlık sorunuz oluyor. Yani iletişimle ilgili öğeleri bilmek zorundasınız.